Merhabalar. Bu derste fonksiyonları öğreneceğiz. Fonksiyonun mantığı şudur. E, programa birbirine bağlı bir dizi işlem yaptırmak istiyoruz diyelim. Ve birden fazla kez bunu yaptırmak istiyoruz. Her seferinde aynı işlemleri yaptırmaktansa biz o belli başlı olan işlemleri bir fonksiyon olarak tanımlayalım. E, defalarca aynı işlemi yapmaktan, e, aynı işlem dizilerini yapmaktan kurtulalım. Fonksiyonun mantığı basitçe bu. Şimdi en basitinden iki tane sayıyı toplayan bir tane fonksiyon yazalım bakalım. İlk başta e, fonksiyonu yazalım. Def dedim. Def ile e, bu arada fonksiyonumuzu tanımlıyoruz. Topla dedik. Ve ne olacak? İki tane sayı toplayacağından dolayı iki tane değişken olsun içinde. Kendi iç değişkeni. Daha sonra bir tane z değişkeni tanımlıyorum. Ki bu x ve y değişkenini z'de, yani cevaplarını z'de e, toplayabilelim. Sonuç olarak bir de üzerine print z dediğimiz zaman evet, fonksiyon şu anda bu kadar olmuş oldu. Şunu da silelim. Hı. Evet, fonksiyonumuz en basit haliyle bu. Daha sonra de diyelim ki A sayımız on, B sayımız da şöyle bir sayı altmış bir. Biz bu ikisini toplamak istiyoruz mesela. Topla dedik. A ve B sayısını gönderiyoruz. Tamam, şu an fonksiyonumuz zaten şundan ibaretti. A ve B sayımızı yaptık ve fonksiyonun içine, yazdığımız fonksiyon içine A ve B değişkenlerini gönderiyoruz. Bakalım cevap ne olacakmış? yetmiş bir. Evet. Şimdi burada şöyle bir durum var. Ee, X ve Y, X, Y ve Z değişkenlerini sadece içeride bunu fonksiyonun içinde kullandık. Çünkü bu sadece fonksiyon içerisinde geçerli olan bir şey. Mesela gelip buraya bakalım print z, fonksiyon dışında z yazdığım zaman bakalım hmm, evet, hata verecektir. Çünkü sadece fonksiyon içine tanımlı olan bir sayı bu. Veya buraya x yazsak, evet, gördüğü gibi, görüldüğü gibi kullanamıyoruz bunu. En basit haliyle dediğimiz gibi bu. Mesela şey istiyoruz diyelim. Ee, biz bunu print z'yi yazdırmayalım da başka bir işlem için daha kullanıyor olalım. Bunun için ne yapacağız? Bunu biz topladık. Diyelim ki return diye bir tane fonksiyonumuz var bizim. Return de bunu döndürmeye yarıyor zaten. Tamam, fonksiyona bunu gönderdik. Bu ne demek oluyor biliyor musunuz? Şimdi topla, A ve B'yi topladın ve return cevap. Yani şurada e, Z'yi döndür diyoruz. İster, istiyorsak burada X'i de döndürebiliriz. Cevabını gönderiyoruz biz bakalım. Programın kendisine tekrardan gönderiyoruz. Cevap diyelim. Eşittir. Bakalım böyle nasıl olacakmış. Print toplama işleminizin sonucu. Evet. Cevap dedik.
Çalıştırıyorum. Toplama işlemimizin sonucu yetmiş bir. Şimdi de kullanıcıdan bilgi alarak bir fonksiyonu birden fazla kez kullanmış olalım. E, kullanıcı bilgileriyle alakalı bir e, fonksiyon olsun. Kullanıcı bilgileri dedim direkt. Sadece ismini ve yaşını alalım. Şu şekilde. İsim ve yaş. Daha sonra desin ki fonksiyonu yazıyoruz ilk başta tabi. F kullanıcının ismi şu şekilde İsim ters slash n koydum. Yaşı diyelim bir de. Şu şekilde süslü parantez ile yaşını da yazdırmış olalım ve tamam. Bu kadar. Bir de karışmasın diye şöyle e, tire çekelim. Ya da yıldız olsun şöyle. İkisi de olsun. otuz defa yazsın bunu bakalım. Tamam. Kullanıcı şey fonksiyonumuz bu kadar. Kullanıcı bilgileri. Şimdi bir de bunu e, kullanıcı kendisi yazsın. Kullanıcı bir isim dedim. Input ile alıyoruz. Hmm. İsmini giriniz. Tamam. Şöyle bir tane boşluk. Daha sonra K iki K bir yaş dedim. Tamam. Sonra şunu komple alalım. Kopyalayıp yapıştırırız. Evet. Kullanıcının yaşını. Tamam. Sonra bunu komple bir kere daha alalım. Sadece birleri iki yapacağız şimdi ve evet, elimizde dört tane kullanıcıdan alınacak değişken olmuş oldu. Bir de şimdi bunları fonksiyonumuzun içine atalım teker teker. Şimdi K bir kullanıcı birin ismi virgül kullanıcı birin yaşı dedik. Daha sonra tekrardan çağırdık fonksiyonumuzu. K iki isim virgül K yaş. Evet. Bu şekilde bakalım. Çalıştıralım hemen. İsim giriniz. A olsun ve on yaşında olsun. Daha sonra B B B ve bu da yirmi yaşında. Hop. Heh. Yaşı da yirmi olsun. Evet. Kullanıcı ismi A, yaşı on. <clears throat> Ve kullanıcı ismi B B B, kullanıcı yaşı yirmi. Şimdi beraber basit bir örnek çözüm yapalım. Vücut kütle indeksi hesaplatalım ve sonra da bunun sınıflandırmasını yaptıralım programımızı. İşte düşük kilolu, normal kilolu şeklinde bize bunun e, geri dönütünü versin. Şimdi ilk başta bir fonksiyonumuzu tanımlayalım. Vücut kitle indeksi hesaplama diyelim. Evet. Kilogram ve boy olarak iki tane değişken alacak. İndeks hesabını da şu şekilde yapıyoruz.
Kilogram bölü boyun karesi. Evet, şu şekilde yaptık. Ve bunu da döndürsün sonra bize. Index dedik, tamam. Şu anda bizim fonksiyonumuz hazır. Şimdi bunun için bizim kullanıcıdan boyunu ve kilosunu bir istememiz lazım ilk başta. Fonksiyonumuz bittikten sonra tabii ki kilogram input diyelim. Lütfen kilonuzu giriniz diyerekten kilogramı aldık. Daha sonra boy dedik. Kullanıcıdan boyunu istiyoruz. Boyunuzu giriniz. Bu da tamam. Çok güzel. E şimdi biz bunları yazdık, aldık. Bunları alacağız. Ne olacak? Bunun içine göndermemiz lazım. Fonksiyon yazdığımız fonksiyon içine göndermemiz lazım. Kilogram ve boyu. O yüzden K G virgül boy diyoruz. Ve bize şunu verecek. Hmm. Sonuç diyelim. Sonuç olarak zaten bunu returnlediğinden dolayı sonuçun cevabı burada, bu iki kilogram ve boyu buraya gönderdik. E, indeksin cevabı ne çıkacaksa sonuçta return olarak return index dediği için sonucun cevabı da buna eşit olacak zaten. Şimdi bunun sınıflandırması kaldı. Tabii ilk başta şunu da yazabiliriz. Print. Vücut kitle indeksimizi bir yazdıralım. Evet. Sonuç dedik. Tamam. Bundan sonrası artık if else şeklinde. If dedik. on sekiz nokta beşten eğer küçükse bizim vücut kitle indeksimiz, print dedik. E, düşük kilolusunuz. Şu şekilde dedik. Tamam. Daha sonra else if, hatta elif, pardon, elif'ten şu şekilde hmm, on sekiz virgül beşten büyüksün. Hatta büyük eşit diyelim. Hı. Büyük eşit. Sonuç. Evet. Ve aynı zamanda and yirmi beşten de küçük olman gerekiyor. Bu durumda sen ne oluyorsun? Normal kilolu oluyorsun. Normal kilolu. Bu şekilde bunu yaklaşık bir iki üç defa yapmamız lazım elifle. O yüzden kopyalayıp yapıştırıyorum. on sekiz buçuktu. Şimdi şunu yirmi beşe getirmemiz lazım. yirmi beş aynen. Eğer yirmi beşten büyük ve otuzdan küçüksen sen fazla kiloluymuşsun. Buradan okuyorum da bir yandan. Ve aynı şekilde kırktan küçük otuz ile kırk arasındaysan basitçe birazcık sınırları aşmış oluyormuşuz. Fazla kilolusunuz diyelim. Bu da şu şekilde yazalım. Obezlik dedik ve son olarak hmm, yine elif şeklinde yazalım. kırktan büyükse sonuç. Evet. kırktan büyükse şu şekilde yazdım. Aşırı obezlik yazacağız bunu da. Obezlik. Evet. Elif içerisinde elif mi oldu ya? Hı, tamam. Evet. Bir de geçersiz bir şey girilmesine karşın else yazıyorum. Geçersiz değer. Bak, print içerisinde geçersiz değer yazacağız. Şu şekilde geçersiz değer dedik. Evet. Kodumuz bu kadar zaten. Başka da bir şey yok. Bir çalıştırmamız lazım. Bir yerde bir şey mi var acaba? Hmm, iyi. İyi olarak tutmuşum. Sonuç olacak bu tabii. Evet. Başka bir sorunumuz yok. Evet, şu anda çalıştırabiliriz. Kilonuzu giriniz. İşte yüz kilosun diyelim ve boyunda bir altmış. Wow, şöyle bir şey yanlış yaptık. Bunu tabii int içerisinde almamız gerekiyordu. Tamam. yüz kiloya altmış beş kilo. Aa, otuz beş kilo. Şey, boyunuz <laughs> otuz beş çıktı. Geçersiz değer dedi. Şu, şu şekilde yazmamız lazım. bir altmış. Şunu float mı diyelim o zaman? Ve boyun bir altmış. Evet. Düşük kilolusun çıktı. Şunu yanlış yazmışız. <laughs> Son denememiz artık umarım boyunda bir altmış. Evet. Obezlik. Bakalım. Evet, tam tam sınırdaymış. Bir de çok daha büyük bir değer olsun. iki yüz on kiloya e, iki metre on santim. Aşırı obezlik çıktı bunda da. Evet. Problemimizin çözümü de bu kadar. Son bir şey daha deneyelim. İşte altmış kilo bir seksen beş düşük kilolu. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu derste fonksiyonları öğrendik. Fonksiyonlarla beraber e, soru çözümünde girdik işte. Burada görüldüğü gibi if, elif, else'i de kataraktan bir soru çözümü yaptık. Umarım pekiştirmiş olmuşuzdur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım faydalıdır.